Merhaba sevgili geek yapılanmacıları. Ee, burada bir yorumlu yorum programıyla daha beraberiz. Ee, yanımda Ömercan Güldal, Can Türkdoğan var. Ben de Yiğitcan Erdoğan. Ee, sizin yorumlarınızı konuşuyoruz. Üzerinize e, afiyet, biraz gıybetinizi yapıyoruz. Kendi aramızda eğleniyoruz. Ee, ilk yorumumuz e, Atatürk Kurtuluş Modu videolarımızdan gelecek. Bugün ilk yorumlar oradan gelecek yani.
Aa, o videoyu biz mi yaptık? Aa.
<laughs>
Haşa, olmaz öyle. Ee, Boba Fett isimli kullanıcı YouTube'dan demiş ki e, Atatürk'ü böyle bir oyuna eklemek resmen küçük düşürmektir. Anlamayana Türk usulü empati yöntemiyle şöyle söyleyeyim. Ananı ve babanı oyunda bu modda herkes oynasa, şimdi Atatürk'ün Türk ulusunun baş lideri olduğunu düşün. Oldu mu? Düştü mü jeton? Düştü mü?
Düştü abi, ne güzel. Keşke annem babamı da koysalar moda. Benim annem babam da süper mutant patlatsa falan. <laughs> Keyifle eğlenirim yani bundan.
Aa, ben düşündüm az önce.
Evet Ömer ya, bunu söyle. Anan Fallout dörtte olsa nasıl hissedersin?
Şaşırırım, gururlanırım.
Peki yani...
Mama Murphy değil mi anne?
Doğru, oynadı, <laughs> oynadığı karaktere göre değişir illaki ama yani e, ortalıkta gezip yaratık patlatmasıyla ilgili bir derdim olduğunu düşünmüyorum yani.
Benim de hiçbir şekilde bir derdim olduğunu düşünmüyorum.
Yürü ana derim. Ne bileyim.
<laughs> Ama yani bir de buradaki sıkıntı, herkes ananı babanı oynayacak. Yani ayağa düşmüş olmasından rahatsız olmuş burada. Yani Fallout'ta olması değil hani.
Abi yani burada şöyle bir yorum yapmak istiyorum bak şimdi. Tıpatıp aynı şey değil ama hani ben oyuncuyum.
Evet.
Bir şey oynamak bana abes gelmiyor. Yani hani bir karakteri canlandırmak, bir karakterin içine girmek, o karakterin bildiğimiz bir karakter.
Evet.
Yani tarihte falan yeri olan veya gerçek hayatta yeri olan bir karakter olunca neden küçük düşmüş olsun ki yani?
Evet.
Onun canlandırılması falan.
Ki bu arada yani oyun bu arada hani şey e, kerane değil ki lan burası.
Yani
Oyun adam vuruyorsun, patlatıyorsun, yani oyunda olan bir şey bu. O yüzden ben bu kadar rahatsız olmasını hiç anlamıyorum ya.
geleceğiz geleceğiz daha zaten başka yorumlar da var yani.
Gelelim.
Daha çünkü yani bayağı şey var.
Bu ne ki? Bu ana babadan girmiş. Fena değil.
Ana babadan girmiş.
<laughs> Başka.
Yani sert girmiş yani.
Senin ananı babanı Fallout'a koysalar iyi mi?
<laughs> Yeni küfür oluyor değil mi bu? Ana babanı Fallout'ta karakter yaparım, mod yaparım falan. İyi.
Bir de şöyle bir, bu arada yani şöyle bir yorum da vardı. Bu benim listemde yok ama aklıma şerefsizler atamı War Machine yapmışlar diye farklı yerlerde farklı, çok farklı like alan bir yorum. <laughs> Yani söyleyeyim. Onun haricinde e, Al- Alkinier isimli e, bir kullanıcı, tabi İsmet kim ki demiş. <laughs>
Yo, ben İsmet'in önüyle bir mod yapılmasına da karşı değilim yani.
Ben Nick, Nick Valentine'ın İsmet İnönü olarak tekrar kurgulanmasını ve Companion olarak Atatürk'le İsmet İnönü'nün gitmesini istiyorum Fallout'la beraber.
<laughs> Bu muhteşem olmaz mı işte?
Biri de zaten şey demiş yorumlarda, ismi de Piper, e, Piper'ı da şey yapsaydınız keşke demiş. Ben de Nick Valentine daha da uyar yani şap, fötr şapkasıyla falan da beraber. E, Barış Haydar Sarıtaş kırk iki like alan bir yorumunda şöyle demiş.
Oo.
E, atamız sanki insanların kafasını patlatmayı seven biriydi sanki. Bence mod kaldırılsın, o Türkiye zırhı kalsın ama Atatürk kaldırılsın, çok saldırgan göstermişler demiş. Bunu şunu konuşmak için aldım. Bu çok geldi bu tip yorum. Atatürk'ü saldırgan bir insan gibi. Atatürk'ün bir askeri kumandan olduğunu biz unuttuk mu? Yani cümleten çok garibime gidiyor yani.
Ayrıca burada şöyle bir şey var abi. Sonuçta bunu yani mesela Atatürk'ü anlatan bir video gibi izlemek <laughs> nasıl bir mantıktır ya?
<laughs> Evet yani.
Bu olsa olsa Fallout'u anlatan bir video. Yani Atatürk değil tabii ki ama hani herhangi bir karakter, herhangi bir insanı zaten Fallout dünyasına koyunca buna dönüşüyor işte. Görüyoruz yani oyunu oynayanın bilmesi lazım.
Evet, aynen.
E, yani savaş, dövüş, askerlik yapabilecek birisinin de eline silah alıp Fallout evreninde diyorum yani. Buna benzer bir şey yapacak olması çok aslı olmayacak bir şey değil.
Abes değil yani.
Abes değil.
Ya şunu diyecektim. Ya Atatürk'ün neler yapıp neler yapmadığını zaten biliyoruz. Burada baştan Atatürk anlatma falan filan gibi bir derdi tabii ki yok bu videonun yani. Hani sadece sevdiğimiz bir karakteri bir yere yerleştirmiş bulunduk yani.
Bu videonun derdi... Evet yani bu arada hakikaten şöyle, Atatürk insanların kafasını patlatmayı seven biri değildi. E, e, zaten Atatürk'ün Atatürk mutant da kapışmıyordu.
E tabii evet değil.
Yani bunlar hep yalan, kurgu, mizansen yani olmadı bunlar.
Karışmadı yani evet. <laughs> Yani <laughs>
<laughs> Yani hayır biz bu ya biz videonun tarih dersi müfredatına girmesini de istemiyoruz zaten.
Evet abi, eğer öyle bir şeye sebep olursak üzüleceğimize eminim yani.
<laughs>
O kadar da değil yani.
Atatürk bu süper mutantlarla kapışan bir power armor giyen Wastelander değildi. Geekyapar sundu. Ee, Nortime iki demiş ki çok güzel bir şiir yazmış, paylaşmak istedim. Hep beraber bu eseri de unutulmasını istedim.
Ah yaşasın. Tamam. Tamam.
Nükleer hali sakın unutma. Atatürk'e dil uzatma sebepsiz. Sen Volt'tan yine çıkardın ama baban kimdi bilemezdin şerefsiz.
Ben biliyordum bunu.
Muhteşem. Abi inanılmaz yorumlar var ya. Yani bu video hakikaten <laughs> ben sırf yorum okumak için paylaşmış o, o olduğumuz,
Evet. Bu arada bir şey diyeceğim.
Olabiliriz.
Yani muhteşem yorumlar var.
evet ya öyle bir hikaye var.
Bunu da hazır şey yapmışken söyleyeyim. Bu şiir Neyzen Tevfik'e ve Tevfik Fikret'e atfediliyor. Yalan. Bu baya böyle eski bir komiser emeklisinin falan yazdığı bir şiir yani. Bu alakasız ama yani çok güzel duymuş. Sen Volt'tan <laughs> çıkar baban kimdi bilemezdin şerefsiz. Oyunda da babamızın kim olduğunu bilmediğimizi de <laughs> eklemek istiyorum.
<laughs> Yani karakter bilmiyor değil. Biz oyuncu olarak bilmiyoruz gerçi de. Neyse uzatmıyorum.
<laughs> Karakter de bilmiyor olabilir abi onu.
<laughs> Hiç bahsi geçmiyor, doğru.
Yine benzer bir yorum var. Batuhan Perker yapmış. Cebren ve hileyle Aziz Vatan'ın tüm N P C'leri zapt edilmiş. Bütün settlement'larına girilmiş. Minutemenlere dağıtılmış ve Commonwealth'in her köşesi Super Mutant, Deathclaw ve Feral Ghoul'larla dolmuş olabilir mi şu an acaba?
Abi bak mesela bu yorum.
<laughs>
E,
Minutemen bayağı Kuvayi Milliye değil mi bu arada?
Tabii tabii onu da, o da gelmiş zaten yorum olarak.
tabii canım. Onun gibi bir şey hakikaten. Ya bu yorum mesela bizim videonun tam olarak yapmak istediği şey değil mi?
Aynen öyle.
Yani bu bir parodi. Ve burada e, T'ye alınan pek bir şey de yok aslında. Tek hani T'ye alınan tek şey şu.
Hiçbir şey yok.
Fallout modlanabiliyor. Bak ne modlar yapılabilir.
Aynen.
Anladın mı? Yani yarın öbür gün Recep İvedik modu falan yapacaklar. <laughs> Yani
Aynen.
Vardı zaten. Ne, ne, ne de vardı?
maalesef var mıdır şimdi?
G T
G T A'da falan
G
A'da vardı
var da.
T A'da vardı.
Recep. Allah kahretmesin.
Ha, yani bu da yapılabilecek bir, <laughs> bir mod, bir komiklik, fikir sadece ve işte bak ne güzel çocuk da, kimdi adı neydi?
Ee, Batuhan.
En son Batuhan'ın yazdığı işte şeyde, cümlede gayet tam bu tad yani.
Batuhan Perken.
Bu, bu işte bu espri, başka da hiçbir şey değil yani.
Aynen öyle. Ee, Agents of S H I E L D videomuza Geek Muhabbeti'ne gelen yorumlara geçiyorum. Ee, Semih Boz demiş ki e, Rosalind'le ilgili demiş. Geçen e, bölüm hakkın rahmetine kavuşan.
Hı hı.
E, Rosalind'le ilgili demiş ki I M D B'de yirmi bölüm oynayacağı gösteriliyor. Acaba Coulson'u tuzağa düşürmek için öldü taklidi falan mı yaptı? E, I M D B'de gerçekten de yirmi bölüm oynadığını gösteriyormuş ama e, bu, bu bölüm gördük mesela.
Evet, bu bölüm gördük.
Aynen, flashback gibi, flashback değil de hayal.
Bence onu spoiler olmasın diye yirmi bölüm oraya koydular.
Hı hı.
Kısa kesselerdi acaba ölecek mi falan gibi bir gergi olabilirdi.
Aynen bunu yapıyorlar. Ben daha önce denk geldim.
Bütün, bütün bir sezonun şey de bu arada yirmi bölüm gözüküyor. Ben de baktım bu arada buna. Ee, bunun yanında Rus gibi bir adam vardı ya. Neydi adamın?
Banks, Banks,
Aha.
Ha, Banks.
kel olan değil.
Banks de yirmi bölüm gözüküyor.
Hmm.
Banks'i görmedik burada.
Bir de şey gibi de olabilir bu arada.
Aynen.
Yani Simmons bir ara e, undercover'ken Fitz'in hayal gücünde gözüküyordu ya Fitz'e. Coulson'a da öyle bir şey yani yine rüya müya falan olabilir yani.
Tabii canım, öyle olabilir aynen. Bu bölüm olduğu gibi tıpatıp devam edebilir o kafadan.
Aynen. E, Bedirhan Sarıkaya demiş ki e, yanlış hatırlamıyorsam bu senenin ortalarında Kevin Feige diziler, e, dizilerden birkaç karakterin ileride filmlerde gözükeceğini açıklamıştı. Hayır ama yani e, bunu da bir açayım dedim. E, şu bilgiyle açmak istiyorum sizin yorumlarınıza. E, geçenlerde Russo biraderlerden bir tanesi. Russo biraderler de bu arada Civil War'un yönetmenleri. Avengers e, üçün de yönetmenleri olacaklar.
Hı hı.
E, şey dedi. E, biz dizi karakterleri sinemaya taşımayı çok isteriz ama bazı önümüzde engeller var. E, bazı karakterlerin T V hakları e, biz Marvel'da ama film hakları Marvel'da değil dedi.
Hı hı.
Bunu daha çok Netflix karakterleri için dedi daha ziyade.
Hmm.
Ama yani Coulson öyle bir durum yok sonuçta biliyoruz ama e, yani Kevin Feige böyle bir şey demedi. Siz genel olarak bu T V'den diziye geçişe, diziden filme geçişe ne diyorsunuz? Yani olmalı mı? Ne kadar zaman olmalı?
Abi yani bence keşke olsa. Cameo bile olsa olur yani bazı karakterler filan ama bu konularla ilgili böyle yasal süreçlerin bilmem nenin engel oluşturduğunu biliyoruz.
Hı hı.
O yüzden olmama ihtimalini hatırlamak ve çok umutlanmamak lazım diye
Hı hı.
Ya Inhumans filmine kadar en azından S H I E L D dünyasında sabretmemiz gerekecek bence.
düşünüyorum ben.
Hı hı.
Inhuman'ları görmek için diyorsun değil mi? Aynen.
Evet evet yani şey, e, Sky'ı yani pardon Daisy'yi <laughs> göreceğimize inanıyorum ben Inhumans'da. Onun dışında da keşke daha çok yine ara sıra eskiden e, işte Kaptan Amerika değil de neden Thor'dan işte Neydi şeyin adı ya?
Hı hı.
Sif Sif, Lady Sif'i görmüştük
Ha, Sif. Sif
Sif gelmiş.
mesela.
falan gelmişti. Hani bu tip diziye geçişler çok eğlenceli oluyor.
Hı hı.
O yüzden evet, tersini yapsalar da eğlenceli olur.
Tersini yapsalar o da eğlenceli olur.
En azından T V dünyasında bizim kadar takip eden insanlar için çok eğlenceli olacağına eminiz.
Downey Junior büyük ihtimalle yani elli milyon dolar alıyor Avengers'tan. Bir Shield bölümünden oynamak için de kaç para ister falan onlar da yani film T V arası geçişlerde o da bence bir engeldir.
Ya <laughs> bir şey soracağım peki Yiğitcan. Ha yani hepimize soruyorum bunu. Robert Downey Junior yerinde olsanız gelip bir beş dakika oynamaz mısınız ya Agents of S H I E L'de?
Evet ya, bence de bu arada. Yani her şey.
Ne eşek bu herifler ya. Bedavaya oynamaz mısın yani, anladın mı?
O abi büyük ihtimalle onları menajeri hallediyordur ya.
Ya biliyorum bu işlerin bu kadar basit olmadığını biliyorum ama <laughs> yani işte.
Yani o...
Ekmek kapısı.
Hayır çünkü bir şey diyeceğim. Sonra Robert Downey'nin kapısında buradan hani elli, elli bir tane genç heyecanlı Türkiye'li şey yollamayalım böyle yabalarla, anladın mı? Böyle Robert Downey oynamayacak mı lan? Para çok mu geldi şerefsiz falan.
Biz veririz lan.
<laughs> Ya çok büyük
Aramızda toplayalım arkadaşlar.
onun bazı raconu falan vardır diye düşünüyorum ama tabii olsa çok güzel olur yani.
Evet.
Villasının önüne sıçılıp gidiliyor değil mi sonradan?
<laughs> elli bin randımanlı.
Ama yanlış e, Yıldız'ın villasına gidilir bu durumda, biz de biliyoruz.
Aynen. Tabii. Ee, Arrow e, Geek muhabbetiyle ilgili yapılan yorumlara geçiyorum. Işıl Dağdeviren demiş ki bence bu çocuk meselesinin uzatmaları nedeni e, bir teori olarak dizinin başında gördüğümüz mezarda çocuğun annesinin olacağı ve e, Oliver'ın çocuğa sahip çıkıp onu yetiştireceği yönünde. E, belki bu yüzden uzattılar ama sanırım herkes aynı kanıda, gereğinden fazla uzatıldı konu e, demiş.
Benim aklımdan şu geçiyor hep.
Öyle çıkarsa hayal kırıklıkları ya.
Pardon. Evet, şöyle hayal kırıklığı çünkü. Yani tamam, Oliver'ın gerçekten düşünecek olsan hayatında önemli bir insan ama bizim için bir dizi karakteri olarak bir kere iki kere gördük. Ve o bu kadar büyük sezonun başında gösterdiler, arada şimdi hatırlatıyorlar bilmem ne filan falan.
Hı.
Eninde sonunda bu kadar yanın yanı bir karakter çıkarsa hakikaten canım, yani senle şey yapacağım, alıntı yapacağım, sıçayım böyle işin içine olacak yani, anladın mı?
Yansınlar.
Bir de şöyle bir durum da var. Zaten bu teoriyi biraz da boşa çıkartan şeylerden bir tanesi. Hatırlatırız izleyicimize, Flash da o cenazeye iştirak etmişti. Yani zaten
Hmm, değil mi? Ne alaka, doğru.
Tabii evet yani işte.
o karakter olsa Flash gelmez herhalde.
Ah hiç an tanıtmadığın eski sevgilinin cenazesine de bir vurayım dedim demez yani.
Dig-, Dig-, Diggle gelmemiş, Flash gelmiş. Neden? Çünkü o kolay gelip gidiyor diye aslında olabilir.
Evet aynen. Flash böyle arkadaşları konusunda hiç şey sıkıntı yaşamayan bir insan, mecburiyetle.
<laughs> Tam tersi. Ha, bence sıkıntı yaşayan insan. Yani Flash'cığım neden cenazeye gelmedin benim arkadaşım? Abi işim vardı. E gelseydin iki saniye. <laughs> Dönebilecek bu kadar.
Bir görünüp gitmek çok mu lan? Falan diyebilir işte.
Parası neyse verelim.
Her dakika böyle social stress. Sonra evinde oturuyor bütün hafta.
Obligasyon.
Ee, Metehan Yetiştiren yorum yapmış yine Arrow videosunda. Yalnız o toz sahnesi saçma değil miydi? O kadar gözümüzde korkuttuğunuz villain ölmüş. Şeyden bahsediyor.
Anladım ben.
Ee, Vandal Savage'dan bahsediyor.
Vandal Savage'dan.
Ortada Lazarus Pit gibi bir gerçek de var ama sen ne olacak dağılır o dağılır deyip gidiyorsun ki Malcolm, Malcolm amca onu toplayabilsin. Ben bunu hiç düşünmemiştim. Ben bu yorumu okuduktan sonra Metehan'a çok hak verdim.
Bence de ya, bence de o yani resmen orada öldürdüler. Oley deyip gittiler sonra yani. Abi yani adamın orada tozu mozu duruyor herif, büyücü bir onu bir, bir insan aklına gelmez mi ya?
Bir de yani Lazarus Pit yani ölümden geri gelmeler konusunda ihtisas yapmış sekiz kişisiniz orada yani.
Aynen abi, aynen. Akılla gelebilecek de bir mevzu var.
Çürümüş ceset taş gibi kız olarak geri çıktı yani.
Aynen. Süpür lan.
Elbet tozla çıkar yani.
Bir
Bir süpür dereye at falan yani.
Aynen.
Evet abi, bir de kim temizleyecek o pisliği? Bunu da hiç düşünmüyorlar. Allah Allah, insan bir süpürür temizler.
Abi zengin zengin bebeler hepsi ya.
Ayıp ediyorum.
Aynen ya.
Yok be.
Arkasında hademem gelir diye düşünmüştür yani.
Ne zengin lan? Polis şeyinde çalışıyor. Barry zengin değil ki.
Ya Oliver Oliver'dır ya.
Oliver var abi.
Oliver dev gibi zengin.
Oliver'ın dizisinde değil miydi o Vandal muhabbeti? Ha, karışık bölümdeydi, pardon.
Doğru. Tabii karışık bölüm. Karman çorman bölümüne hoş geldiniz.
Ee, <laughs> Arrow'a yine gelen bir yorum. Yıldız Akın yazmış. E, Flash'ın son bölümünde verilen beklentiden sonra bu bölümde Oliver'ın veledini izlemek çok üzdü. Arrow kötü bir yola gidiyor. Bu diziyi neden izliyorum diyorum bazen demiş. E, biz de diyoruz arada. Ama e, ben şunu özellikle sormak istedim. Oliver'ın veledini hakikaten de inanılmaz bir şekilde crossover'a sokuşturdular. Yani ben burada şunu, Yıldız bu yorum yaptıktan sonra şunu fark ettim.
Evet ya.
E, bu iki dizinin de en çok izlenen bölümü olacağı belli bir bölüm. Yani crossover bölümü.
Aha. Bu sezon boyunca en azından falan.
Oliver'ın bu sezon boyunca evet.
Aha.
Oliver'ın çocuğunu buraya sıkıştırmaları sizce ne, ne manaya geliyor? Nasıl yapacaklar? Yani çünkü bayağı da mesai harcadılar bir anda Vandal Savage dünyayı patlatırken.
Bence çok da sokuşturmayacaklar ya onu araya. Bilmiyorum. Çok sıkıcıydı abi. Bir daha umarım olmaz.
Hı hı. Ya çünkü ben şeyi de düşünüyorum. Yani Arrow sıkıştırdılar. Flash Arrow'dan daha çok izlenen bir dizi. Birçok kişi de mesela bize de geçenlerde öyle bir yorum gelmişti. Flash'ı izliyor ama Arrow izlemiyor.
Hı hı.
Bu, bu mecbur Flash izleyenlerin de izleyeceği bir bölüm Arrow için.
Evet, evet.
Şöyle şunu vurgulamak için yapmışlardır. İşte Arrow bu kadar sıkıcı bir dizi. <laughs> O yüzden izlemeyin.
Valla bence bu iyi bir soruydu. Bu doğru bir gözlem. Yani hakikaten onun bu bölümde ne işi var falan ama inan hiçbir cevap gelmiyor aklıma çünkü ha benim de yani sadece soruyla cevap veriyorum. Hakikaten ne işi var yani?
Ya işte kafası karışsın Arrow'un ve işte zamanda bir daha atlayalım falan gibi bir mevzuyu kullanmak için bence çocuk bokunu soktular.
Bu bölümde ne işi var? Ha tamam tamam.
Sence sonra uzamayacak mı diyorsun o mesele? Okey.
Felicity ölürse zaten hiçbir anlamı yok. İstiyorsa uzasın.
Ya bence aslında bu mevzu bir daha hiç açılmazsa o çok zaten saçma zaten.
Evet evet.
Yani bir yerde açılmak zorunda ki bunu tekrar oturttular.
Umarız.
Ama neden açılacak, nereye bağlanacak, hani Arrow çocuğunu Arrow gibi yetiştirecek falan gibi bir yere gideceğini zannetmiyorum sonuçta.
E, Connor diye bir şeyi var zaten biliyorsun çizgi romanlarda. E, oğlu var.
Ama işte ne oluyor ona, ne oluyor sonra, bir şey oluyor mu?
E, Psychic oluyor.
Ha okey, yani işte şimdi on yaşında çocuğu var gördüğümüz kadarıyla. Bunun hani Sidekick'e dönüşmesi, bu dizi bir anda on yıl sonraya falan gidecek hali yok herhalde.
Tabii. Keşke de yapsa bu arada öyle bir şey de böyle. Bence yani
Laurel ölse arada falan değil mi hiç? <laughs>
Çocuk dev asosyal bu arada.
Diyorsun.
Dev asosyal.
Niye oyun oynarken gördün?
Durmadan oyuncaklarla oynuyor. Hiç arkadaşlarıyla görmedim.
ha, sen o yaştayken çünkü parti düzenliyordun abi.
Abi Can Türkdoğan'da konuştuğunun farkında değilsin sen ya.
<laughs> Evet.
Taksim'de okul okumuş bir insan yani bu.
Ya evet ya. Ben Beylikdüzü'nde okudum, o yüzden kuru fasulyeciye gidip gittiğim zaman şey yapıyorum.
Aynen, benim tüm sosyalliğim internet kafeydi.
Can Türkdoğan'ın bizden ne kadar daha cool bir çocukluk geçirdiğini e, belirledikten sonra
Üzülmeyin abi. Oğlum ben de ortaokula kadar çok evde Legolarla bilmem nelerle uğraştım.
<laughs>
Ortaokuldan sonra değişti o iş. Değişti zaten bize.
E, Flash videolarına geçiş, Flash videosuna gelen yorumlara geçiyorum. Facebook'tan e, bir yorumumuz var. Selami Kaplan e, şey demiş, Flash Arrow crossover esnasında Flash'ta yaşananlara binaen hiç anlamıyorum ya, bunlar böyle uğraşırken Zoom ne yapıyor? Çayını mı yudumluyor?
<laughs> Hakikaten ya. O kadar doğru ki yani.
Bu çok güzel bir soru. Yani çünkü o bayağı bir orada bir şey, Zoom o sırada hesapta en büyük şey derdi. E, saçma sapan bir şekilde Barry'nin gücünü yükseltelim ki ben de onun gücü
Hı hı.
Hindi besleme diye adlandığımız.
Bu hafta öğrendik aynen.
hindi besleme dediğimiz saçma sapan bir şey. Flash videosuna gelen bir yorumumuz var ki zaten Flash Geek muhabbetinde de biraz e, değindik. E, o serum büyük ihtimalle Wally'e de yol yapacak, Jesse Quick'e de. Yalnız Harrison'ın vurulduğu sahnede elinde o serumun tabancası vardı. Tam vurulduğu an o tabanca da ateş aldı. E, ve Patty'yi vurdu gibi bir izlenime kapıldım. E, o sahne çok hızlı oldu, geçti, bitti ama Patty de speedster olabilir sanki demiş. Burada e, bu ihtimali biraz çok hafif konuşalım dedim. Yani Patty'nin Speedster'a bağlaması sizce ne kadar makul? Çünkü çizgi romanlarda Patty Swift karakterinin Hot Pursuit kostümü altında biraz süper kahramanlık yapmışlığı var.
Gücü ne?
Hız, hız, evet.
Hız mı gene? Valla ben şu an o sahneyi özel olarak hatırlayamadım. Vuruluyor muydu, ediyor muydu falan o tabancayla.
Vurulsa hisseder, etrafına bakar abi. Bir de hızlanır, gözleri falan falan oldu Jay Garrick.
Ve o konu biraz
Kızın.
yani en azından şey demek istiyorum ben. Yani o konuyu işlerler yani öyle çok arka planda bırakıp.
Evet evet.
Evet, evet.
Bir de bunun geçici süreli hız verdiğini biliyoruz bu serum. Kalıcı olarak hız vermiyor insanlara.
Ama Jay'de öyle oldu belki, farklı bir...
Yok yok, onu açıkladılar diye hatırlıyorum ben.
Yani evet öyle bir muhabbet oldu.
Açıkladıklarını hatırlıyorum.
Geçici olarak veriyor dendi.
Geçici olarak şeydi.
Hani bunun altını çizmediler özellikle ama öyle geçti o muhabbet. O serum birilerine hız gücü mız gücü verirse daha biraz bence bir iki süreçten bir şeylerden geçecek de verecek bence.
Hı hı.
Yani henüz o muhabbete biraz daha var. Zaten Wally West yeni geldi ki. Ha, burada Speedster olma ihtimali olan karakter <laughs> sayısı her geçen gün arttığı için mesela
Aynen.
Evet, o şey yapmazlar.
bence Patty'ye daha var yani. Wally West önce var. Jesse'yi bilemeyeceğim. Ama hani Wally'den önce Patty e, Speedster olsa garip olur gibi geliyor bana şu an açıkçası.
Evet, Wally, evet öyle bir speedster'lık sırası varsa Wally daha ön planda yani şu an. Bir de Jay de garibim yanında fakir gibi gezmekten kurtulur belki.
Evet abi.
Evet ya, kafasında tepsisiyle.
Tepsiyi giymiyor artık ne zamandır ya. Bak eleştirilerimizi dinlediler.
Ee, Batman versus. Superman Dawn of Justice fragmanına e, ilişkin yaptığımız yorumlara e, gelen ilişkin yorumlara yapılan yorumların altındaki yorumlardan çıkarttığımız yorumları yorumlayalım istedim.
İlişkin yorumlar.
Ee, bu da Dawn of Justice'ın geçen şöyle bir şeyi de bir haberini yaptıktan sonra altında üç yüz tane sen Marvel fanboyusun zaten köpek falan filan gibi linç şeyleri olduğu için ben bu noktada soruları sorup sorup kenardan pis pis sırıtacağım.
<laughs> Hadi bakalım.
Ee, şimdi öncelikle çok yaygın bir e, bizim eleştirimize gelen bir eleştiri var. Emre Göktaş Ee, şöyle demiş, yani Emre Göktaş'ınkini sembol olarak şey aldım.
Temsilci olarak değil mi? Hı.
Temsilen aldım, milletvekili. Filmin sonunda ortaya bir düşman çıkıp aynı tarafa geçeceklerini bilmiyordunuz sanki geek abiler. Neyin şaşkınlığı, hayal kırıklığı bu. Genel olarak böyle bir denen bir şey var. Abi Doomsday yani sonunda bu Justice League'e gidecek zaten, barışacaklarını bilmiyor muydunuz? Benim buna kendi bir e, izahatım var ama sizden merak ediyorum.
Bu yorumu okumuştum ben. Ee, ve o zaman da aynı şeyi düşünmüştüm yani şimdi onu söyleyeceğim. Biz hani belki kendimizi biraz yanlış ifade ettik o konuda. Ee, tabii ki hani fragman gizli şeyleri ele verdi diye uyuz olmuyoruz. Çünkü Superman ve Batman'in hani bu filmde değilse bile eninde sonunda barıştıklarını ve iyi insanlar ikisinde iyi tarafta olduğunu biliyoruz zaten. Ama şu ana kadar çıkan diğer fragman ve teaserlar bize Batman ve Superman arasındaki o mücadeleyi hep gösterdi. Ve onu çok gergin anlarını gösterdi filan ve biz bundan çok etkilendik. İlginç de geldi bu bize. Zaten hani genel olarak iki işte Batman ve Superman'in dövüşmesini izleyeceğimiz için heyecanlıyız.
Hı hı.
Fakat bu son fragmandaki o son sahne bununla ilgili heyecanı öldürdü sadece. Yani olduğunu bilmiyoruz diye değil.
Aynen.
Ama yani barıştıkları, barıştıktan sonra yapacaklarına dair bize ipucu filan verip hiç hatırlatmalarına gerek yoktu bence. Ee,
Filmde bunu yaşasaydık çok daha fazla heyecanlanacaktık aslında.
Ee, ben şu noktada bir de ek bir şey yapmak istiyorum. Sen, benim hissettiklerim şöyle, e, sizinkinden biraz daha farklılaştı şeyden sonra. Fragmanla aynı düşünüyoruz aslında. Sonra bu e, çöl sekanslarının, Parademon'ların falan filan rüya sahnesi oldu, ortaya çıktı. Yani böyle Süper, Superman geliyor, Batman'in maskesini çıkartıyor, Parademon'lar kovalıyor Batman'i, Batman birinin boynunu kırıyor falan. O sekanslar var ya fragmandaki. Çöllü bütün hepsi bir kabus. Batman'in be- yani Bruce Wayne'in gördüğü bir kabus.
abi bana bunu niye yaptın Yiğitcan? Ben bunu bilmiyordum be.
<laughs>
Yani.
Hoş geldiniz.
<laughs> Neyse ee?
Abi şöyle, benim bundan sonra tadım dev kaçtı.
Hoş geldiniz.
Çünkü şöyle bir durum.
<laughs>
Benim hissettiklerim de aşağı yukarı şu yönde. Ben e, bugüne kadar yapılan bütün lansmanlardan, fra- ima edilenlerden, fragmanlardan, gösterilenlerden, söylenenlerden şunu bekliyordum. Bu film Batman ve Superman'in birer süper kahraman olarak farklı metotlarla aynı e, amaca, aynı idareye hizmet etmelerinin ne kadar e, kompleks ve girift bir ilişki yarattığını inceleyecek diye düşünüyordum. Benim inandığım şey buydu. Filmle ilgili heyecanlanmamın sebebim de buydu. E, ama film son iki hamlesiyle, bir günün rüya olması açıklaması, bir de e, Doomsday meselesiyle beraber Avengers gibi nasıl bir araya geldiler hikayesi e, olacağını ortaya çıktı.
Hmm.
Yani şöyle, ben filmi A zannediyordum. Film son iki hamlesi dedik, hayır abi ben B'yim. Ben dedim ki ben B'de yokum. A olsaydın iyiydi kardeş.
Hı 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 hı.
Bana selametle dedim ve uzaklaştım mekandan yani.
Ki bu bizim kabahatimiz de değil aslında. Bugüne kadar bize A gibi anlattılar.
A gibi anlattılar.
Evet işte. Yani kendi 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 kakalarını yapmış oldular böylece.
Ve hey- ve heyecanlandık buna yani.
Evet, bu arada yani şunu da söyleyeyim, yani B olduğuna dair söylentiler de uzun zamandır vardı ama ben konfirm edilene kadar açıkçası bana verilen resmi şeyden yürümeyi tercih ettim ve o da şu an
Hı hı.
Resmi şey A'dan bir anda B'ye geçti.
B'ye geçti. Bir anda geçti B'ye de yani.
Hı.
Belki de o söylentilere e, dayanamayıp geçirmişlerdir ama.
Bu arada belki de C'dir.
İşte bilmiyorum ama şu an öyle gözüküyor yani.
İnşallah C'dir abi. C artık neyse.
İnşallah en iyisi C. Ee, Blue Guy isimli bir kullanıcımızın bir e, yorum var. Yine bu meseleyle ilgili e, çok sık gelen yorumlardan bir tanesiydi. Sembol olması olarak şey yapıyorum. Doomsday değil, o yaratık Wraith'miş. E, bununla ilgili farklı şeyler var. Abi Wraith de olabilir, şu da olabilir, bu da olabilir falan filan gibi şeyler var. E, ben zaten biz zaten videoda söylemiştik. Doomsday değilse fazla Doomsday.
Hmm.
Doomsday ise de yeterince Doomsday değil. Bizim herhalde şeyimiz bu yani ama bir şey değiştirir mi sizin için Wraith olması, olmaması?
Evet. Ya beni aslında biraz değiştirir. Çünkü e, Doomsday'ye benziyor o bazı açılardan. Evet. Ama birçok açıdan hakikaten benzemiyor. Yani Doomsday olsaydı, gerçi hani film izlemedik daha fragman ama hani bu yeşil kostümünü bilmem nesini falan falan görürüz, görmeliyiz gibi zaten bana geliyor.
Tabii. Tabii.
Ee, ki işte bu hani fragmandan tahmin ettiğimiz kadarıyla işte şeyin neydi, Luthor'un deney yapa yapa oluşturduğu bir yaratık olacak.
Zod. Hı hı.
Onu yani bu, bu misyonu Doomsday çizgi romandaki Doomsday karakterine yüklemeye belki de cesaret etmeyebilirler aslında gerçekten. O kadar da fanlara ters düşmeye şey yapmayabilirler. O yüzden bu olabilir belki de gerçekten.
Peki Peki o zaman bir şey diyeceğim. Yani diyelim ki bu Wraith ya da Killer Croc'un başka bir versiyonu, Killer Croc olamaz. Suicide Squad'da vardı yani, ya da başka bir şey ya da Solomon Grundy yani bir şey bir şey.
Hı hı, bir şeyin bir şey neyse.
Ee, bu şu sıkıntı yaratmayacak mı? Yarın öbür gün gerçekten bir Justice League filminde Doomsday geldiği zaman bizim için değil elbette.
Hı hı.
Ama düz izleyici için e, abi bu ilk filmdeki yaratık denmeyecek mi? Yani bunun akrabası falan mı? Yani böyle bir görsel olarak çok benzer değil mi işte Doomsday'e?
İşte bence Doomsday çıkacak o ya. Yani böyle olur diye tahmin ediyorum.
Öyle mi diyorsun?
O kadar Doomsday, Doomsday diye herkes konuştu. Hiçbir yerden gerçi bir açıklama gelmedi ama Doomsday muhtemelen. Biraz kemiksiz hali.
Biraz evet, dikenleri mikenleri bilmem nesi falan yok.
Evet, bir de kemik yok, doğru.
O zaman ben de yorumlu yorumumuzun ikinci bölümünün son yorumuna geliyorum. Hepimizin ibret alması gereken e, ama üzerine de gerçekten çok ciddi bir kamu açıklaması yapmamızın da e, lazım olduğu bir yorum diye düşünüyorum. E, Bilal Alperen demiş ki abi masayı ara sıra silin be demiş.
Ha, şunu sehpayı kastediyor, evet.
Evet, sehpayı kastediyor. Bu noktada e, bazılarının kirpas olmadığını, normal soyulmuş boya falan olduklarını da anlatmamız boynumuzun borcu diye düşünüyorum.
Tabii yani bu masa sabahtan siliniyor. Gün içerisinde çeşitli tozlar oluyor. Çünkü e, oturduğumuz semt civarında kentsel dönüşüm nedeniyle çok fazla inşaat var.
Yaşıyoruz burada.
O yüzden ev toz oluyor yani.
<laughs>
Ee, <laughs>
Yani pis, pasaklı, kendi boku içerisinde kavrulan insanlar
Evet.
değiliz.
değiliz.
Değiliz. Yani en, evet.
Ee, bir de tabii ki kendi işte uyduruk Ikea şeyi olduğu için.
<laughs> Doğruya doğru.
Hayır.
<laughs>
Sponsor olabilirler ileride. Ne yapıyorsunuz?
Ve geekyapar böyle bitmişti.
<laughs>
Ama yani Geek'e dikkat et sen de yani ucuz uyduruk kaydırık satıyorsun. Bak şunların hiçbiri kir değil. Hepsi boyası atmış, ahşap çıkmış altından.
Daha ne kadar oldu oğlum ben bunları alalı? Bir, bir sene olmadı daha.
Bir sene olmadı. Allah kahretmesin Ikea. <laughs>
Allah dur.
<laughs> Ama Ikea'nın <laughs>
Ikea'dan özür diliyoruz. Ee, İsveç
Tamamen kullanıcı öküzlüğü bu.
La altmış lira mıydı neydi zaten?
<laughs>
Hep bana altmış lira verirsen altmış liralık kalite alıyorsun bu arada.
E, aslında doğru söylüyorsun. Çok da laf etmiyoruz Ikea'ya, doğru. Ucuz şeyini, boktan şeyini satıyor.
Ucuz.
Biz de alıyoruz. Bunda bir şey yok.
İsveç en sevdiğimiz memleketlerden bir tanesi. İsveç köftesi en sevdiğimiz yemeklerden bir tanesi. Keşke her marka Ikea gibi olsa. Diyoruz ve evet, sansürü de koyduktan sonra teşekkürler.
Bizi susturmuş. Evet.
Ikea'nın e, sponsorluğuna geçen bölümü e, yorumluyorum bölümünün sonuna geldik. E, gelecek hafta, e, gelecek bölümde sizin yorumlarınızı konuşacağız. Normal videoları yorum yapmanız gerek, ekstra bir şey gerek yok. Yani bunun altına da yorum yapsanız olur. Onun haricinde her zamanki gibi e, videoyu beğendiyseniz paylaşın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de geekyapar nokta com diye bir yer var. Orayı da ziyaret ederseniz bizi mutlu edersiniz. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.